Bölgeye polis geldi. Polis memurları genç adamdan köpeği uzaklaştırmasını istedi ama o köpeği uzaklaştırmak yerine polislerin üzerine saldı.
Evet dostlar.
Pitbull saldırısına uğrayan polis memurlarından biri otuz, diğeri iki gün iş göremez raporu aldı. Köpeğin kaçan sahibi ise kısa sürede yakalanarak tutuklandı. Köpek ise belediye barınağına teslim edildi.
Bilim kurgu senaryoları oyuncular sık sık insan doğurganlığı biterse ne olur sorusuna yanıt arıyor.
Şöyle kabaca bir göstereyim onu size.
Nedeni açık zaten. İçten içe soyumuzun tükenmesinden endişe ediyoruz. Bilim insanları bu endişeyi ortadan kaldırmak için yoğun bir şekilde çalışıyor. kırk bebekten sonra bu konuda atılan en ciddi adımsa çok tartışmalı bir adım.
Bu taşlar var ya, çok güzel taş. Yalnız
Tartışılacak yapay rahim.
o kadar içi şeffaf ki.
Gelişme başarılı olursa hamilelik sürecini baştan sona etkileyebilir. Zira İsrail sonunda bir rahim makinesi yaptı. Ve elli fare anne karnında büyüdü.
Bunları komple aynı bölgeden buldum.
Hamilelikte yeni bir dönemin kapısı aralandı.
Bunu, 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 hepsini bunların aynı bölgeden buldum.
Bilim insanları bir memelik embriyosunu rahim dışında büyütmeyi başardı.
<clears throat> Hepsi de aynı kalitede yani aşağı yukarı.
Bu teknolojinin benzerleri pek çok kez Hollywood filmlerine konu olmuştu. Filmlerde yapay döllenme sayesinde elde edilen embriyolar anne karnında değil, makinelere bağlı kuvözlerin içinde yetiştiriliyordu.
Bu Jasper agat.
İşte bu teknoloji hayata geçirildi.
Üzerinde turuzeler var. Biraz ıslattım.
İsrail'de bulunan Weizmann Bilim Enstitüsü'ndeki bilim insanları yedi yıllık çalışmanın sonucu bir yapay rahim makinesi geliştirdi.
Bu da aynı. Küçük küçük kristallemeler var üzerinde.
Deneyin ilk kısmında farelerin karnında döllenen embriyolar beşinci gün çıkarıldı ve mekanik rahime yerleştirildi. Makineye konulan fare embriyolarından her biri özel bir besin yüklü sıvıyla dolu bir şişe içinde yüzüyor.
Hepsinden şeffaf bu. Üzerinde aynı kristal tabaka var böyle.
Bir tekerlek de fareleri geçici evlerinin duvarına yapışmamaları için hafifçe döndürüyor.
Şöyle göstereyim, daha iyi anlaşılır.
Cihaza bağlı bir ventilatör ise yavru farelere oksijen sağlıyor.
Şimdi rengi belli olsun diye arkadaşlar biraz da ıslatalım onları.
Deneyin ilk aşaması başarılıydı. Binden fazla embriyo makinede ancak on bir gün boyunca yaşatılabildi. Laboratuvarda yetiştirilen embriyolar gerçek insanlarıyla aynı özelliklere sahip. Eğer cihaz daha fazla geliştirilebilirse hamilelik ortadan kalkabilir. Ama böyle bir teknolojiye ulaşmak yakın gelecekte pek mümkün görünmüyor.
Şimdi e, Zonguldak'tan çok çarpıcı bir haber izleyeceksiniz. Akla durgunluk veren bir olay. Seramik fabrikasının hayvanat bahçesindeki alaca kayboldu.
Ağırlığı da bayağı bir ağır ya. Çok ağır taşlar.
Araçlar kayboldu. Sonunda ne ortaya çıktı biliyor musunuz?
En son bunu bulmuştum zaten.
Bir nesli tükenmekte olan bir hayvan. Onu da size gösterdim.
Bu. Bir de bu.
Bunlar süt verip araçlarını Buradan geçirip arasına bindirip
Böylesi ne görüldü ne de duyuldu. Hayvanat bahçesindeki alageyiği kaçırıp
Mantıklı hemen ne cesaretle arkadaş ve adam geldiyse yapmış.
Zonguldak Gökçebey'deki seramik fabrikasında beslenen alageyiğin nesli tükenmekteydi. Görevlilerin gözü baktığı geyik annesi vefat edince ortadan kayboldu.
Yani şeker gibi.
Ben yanına götürdüm, bir bakıyorum geyik yok. O arkadaş kaçmış. Beni aradı. Gel bak. Gel.
Bizim marifet bunu kesmek.
Jandarma kayıp geyiğin izini sürdü. Güvenlik kamera kayıtları incelendi ve gece yarısı bölgeden bir kamyonun ayrıldığı belirlendi. Talihsiz hayvan da o aracın kasasındaydı.
Kamyon vurunca çekip de bağırıp içine koymuş.
Üzerinde başka bir tabaka var.
İnanın anlamadı, bu hayvan kalıyor.
Bunu da biraz
Kamyonun sahibi Çınar Atabay'la arkadaşı Murat Tenli gözaltına alındı.
ıslatalım.
Tenli geyiği kesip yediğini itiraf etti. Arkadaşı ise olayla ilgisi olmadığını savundu. İkisi de tutuklandı.
Biraz odaklayalım bakalım.
Bu balıkta bir Antalya'da amatör balıkçının oltasına takıldı. Yeni zehirli balığımız efendim. Trakonya. Bir anlık temas Ali Bilgiç'i hastaneye götürdü. Bak şuradan galiba şu anda. Maalesef Trakonya arkadaşlar.
Zehirli balığa bir anlık teması az kaldı. Son anda hastaneye kaldırılan balıkçı ölümden döndü.
Boyun, göğüs, sırt derken böyle bayağı bir ağır yangın geldi.
Amatör balıkçı Ali Bilgiç Antalya açıklarında balık avındaydı. Oltasına zehirli trakonya balığı takıldı.
Evet.
Tam bana yaklaşırken çapayı tuttuğum anda bir taraftan tam şuradan darbe aldım.
Bunu da bunları bulduğum bölgenin yakınında bir yerden buldum.
Saniyeler sonra vücudunu dayanılmaz bir ağrı sardı.
Canlı yayında
Bu da devasal.
haber verdim. Sağ olsun geldi beni aldı.
Çok güzel tuğrucalar var üzerinde.
Çocuğun bu balığı sokmasıyla öldüğünü biliyoruz.
Trakonya balığının zehirlediği Bilgiç ölümden döndü. Vücudundaki his kaybı ise hala geçmiş değil.
Böyle mağara var içinde.
Bunların neredeyse yüzde elli düşük şu anda.
Bayağı derine gidiyor.
Efsane Başkan Süleyman Seba'nın meşhur resmi siyah beyazlı kulübün yönetimine tablonun telif gerekçesiyle karşı karşıya getirdi.
Bayağı aşağı iniyor yani bu.
Konu yargıda.
İçinde değişik bir yapı var.
Ressam Serdar Samancıoğlu tablonun kendisinden izni alınmadan kullanıldığı gerekçesiyle dava açtı.
Başka nerede vardı delik? Doğru şeyler burada. Bir de burada var.
Sevgiyle, hürmetle yaptığım eserimi böyle iki bin parçalık bir puzzle haline, ticari meta haline getirmişler.
Hmm.
Beşiktaş'ın efsane başkanı Süleyman Seba'nın meşhur kasvetli tablosu davalık oldu.
Olay böyle arkadaşlar.
Konuyu yargıya taşıyan, Seba'yı kendi fırça darbeleriyle tablo haline getiren ressam Serdar Samancıoğlu. Ne gerekirse bunu kullanabilir miyiz dediler mi?
Şöyle bir agat.
Hiçbir şey demediler.
Bunu da ıslatalım.
Yani telif hakkı diye bir şey var.
Samancıoğlu meşhur tabloyu feshettiğinde yıl bin dokuz yüz seksendi. Resim o kadar çok sevildi ve ilgi gördü ki söz Tişörte, akikliğe kadar siyah beyazlı takımla ilişkili birçok üründe kullanıldı. Samancıoğlu'nun itirazı da buna. Resmin izinsiz olarak kullanıldığı ve sağlanan gelirden kendisine pay verilmediği gerekçesiyle kulübe dava açtı.
Hmm.
Deselerdi şunu kullanabilir miyiz diye seve seve verirdim. Beşiktaş'ın sözcüleri her zaman vefadan bahsederler ama hani nerede vefa, nerede?
Bunun gibi çok çok fazla var.
Siyah beyazlı kulüp ise Samancıoğlu'nun iddiasının doğru olmadığını savunuyor.
Bunlardan daha iyisi de var.
Kulübün iddiası şu: bu iki görsel birbirinden farklı ve bizim kullandıklarımız yalnızca bir fotoğraf.
Arkadaşlar çok çok daha iyileri de var.
Yani kulüp o meşhur resmin bir yağlı boya tablo değil, fotoğraf karesinden ibaret olduğunu söylüyor.
Beşiktaş'ın e, tutumu, yaklaşımı hiçbir şekilde anlaşmamak niyetinde olduğunu gösterdiler bize.
O resmi yapan
Aslında bugün hava fırtına yaptı. Çok güzel bir fırtına var dışarıda.
milyon defa
Tablonun orijinali efsane başkanın evinde.
Tam taş havası yaptı ama mecburen
Ressam Samancıoğlu'nun açtığı tazminat davası ise önümüzdeki aylarda görülmeye başlayacak.
işe gitmek zorundayız.
Meşhur resmin yağlı boya tablo mu yoksa bir fotoğraf karesi mi
Her zaman taşla uğraşamıyoruz. Bakalım bir fırsatını bulduk mu? Bir ara gideceğiz yine. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.